Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mid lane'de Talon oynuyoruz. Öğretici tadında bir video olacak. Ee, çok konuşmayacağım gene ama ufak ufak taktikler vereceğiz. Karşımızda yeni çıkan şampiyon Aurora var. Bakalım güzel bir oyun olur inşallah. Ee, Jungle oynadığım videosunu atmıştım. Ürünler şu an gelmiştir ekrana. Ekrana geldiği gibi. Önemli olan kısım büyücülük kısmındaki bulut pelerini. Kesinlikle bulut pelerini giriyoruz arkadaşlar. Acayip iyi oluyor. Ve elektrik ver. Yenilmez. Böyle karşıda çok fazla tank varsa eğer tercih edin. Zaten çok fazla tank varsa da görüyorsunuz Talon almayın bence zaten. <clears throat> Ama ben elektrik verle oynuyorum. Yenilmez girenler de var. Bir ara ilk vuruş girenler de vardı. W açarak başlıyoruz her zaman. Ya da durumuna göre Q'da açabilirsiniz ama genelde W. Bol bol roam atacağız. Çok fazla adamla vuruşmamızı şey yapmamıza gerek yok. Alabildiğimiz farmı alıp. Bu adam totem mi aldı lan az önce oradan bir yerden? Niye iki level? Uzun kılıçla da başlayabilirsiniz ancak ben Doran'ın verdiği canı seviyorum. Bayağı tatlı oluyor. Ama uzun kılıç alınca da dişli kamayı erken alabiliyorsunuz. İki leveli çok güçlü Talon'un arkadaşlar. Yani ona böyle bir tur daha vurursak eğer. E, W'nun dönüşünü şu an Aurora yerse ölecek yani. Ama yemiyor. Hmm, görünmez olması güzel. Tutuştur bıraksam ölüyor muydu? Yok. Şöyle hemen atalım flash'ımızı, ilk kill'imizi alalım. Pasifi çok güçlü arkadaşlar erken oyunda. Resmen iki tane tutuşturumuz var gibi bir şey olduğu için iki levelde çok güçlü bir şampiyon Talon. Hele böyle kırılgan şampiyonlara karşı daha da güçlü tabii. Yani birebir de öyle Zed'e Yasuo'ya kolay kolay kaybetmez. Erken oyundan iki levelden bahsediyorum. <clears throat> Ve şöyle de bilgi vereyim. Talon oyunla başladığımızda en çok büyü direnci olan şampiyon. En çok Talon'da var. Her zaman böyleydi. O yüzden A P M çaplara karşı da iyi diyebiliriz. Bota ve top lane'e bakabilir. Gerçi top lane'e çok bakmalık. Hele bu oyun hiç gerek yok da. Genelde bot oynuyoruz. Basıp gitmeden oh. Elektriklerimiz patlamadan yarı cana düştük yani. <clears throat> Botta da Yasuo uyumu var. Oraya da çok gidebileceğimizi sanmıyorum. Ve bir trade daha. Bak ölecek neredeyse. Ben de uzun kılıç aldığımız için şu an çok güçlü ve karşımızdaki o rakibin hero çok dayanıksız olduğu için patküt vurabiliyoruz kafasına. Bir çıkalım şuraya, bir tutam atalım. Ya da şunu keselim. Nasıl fikir?
Kötü fikir. İyi fikir oldu bir anda galiba. Şu duvardan geçer mi ya? O kadar geçiyor muydu oğlum? Geçiyorsa ananı sikeyim. Bayağı farm kaybetmedik ama güzel zaman kaybettik. Onu alırsam. Hop. Çok güzel. <clears throat> Şurada pushlayıp altı olup bota ineceğim. Yana geldi pushlarken arkadaşlar. Ana mana yok ya la. Ay. Mana yetmedi. Mana olsa öldürmüştük. Da gene ölürdük yüksek ihtimalle ya. Öyle mi yaptım ama yapmaya çalıştım anlatayım. Öyle oldu mu tam emin değilim. Pasifim varken sif Q auto yapmaya çalıştım. Çünkü arkadaşlar Talon'un Q autosunda animasyon iptali var. Yani fazladan bir auto atak şansımız olduğu için böyle durumlarda kullanabilirsiniz. Auto Q auto yapmaya çalıştım. Öyle yaptım yüksek ihtimalle. Tam emin değilim. O sırada yanımda çok dikkat etmedim de. Hemen direkt yiyecek onu. Öldürdüm bu arada onu yüksek ihtimalle. Şunu vurabilirsem. Çok güzel. Hemen buraya pushlayıp bir base. Diana'yı görürsek kuleye vururuz da Diana gene gelir herhalde bize. Diana gözükmüyor. O yüzden base'e gideceğim. Aa gözüktü Blue'suna. Gidiyor. Base atmalıydık bu arada. Acayip zaman kaybettik şu an. Şöyle tutan bırakıp base'i koyacağım burada. <clears throat> Ben bekleme süresi bot alıyorum. Oyuna göre bu da değişebilir ama her zaman ilk seçeneğim o. Bottan oluyor. Diana baba geldi. Bunların kompu çok güçlü bu arada ya. Zac, Diana, Yasuo var. Yapabilirlerse bayağı tehlikeli. <clears throat> Item olarak da Eclipse'den sonra İlk Rider'ı alacağım ben. O da çok yakışıyor gene aynı şekilde. Böyle şunları temizledik tertemiz. Drake'e mi alıyorlar? Yakalar mıyız burada? Atlayacağım direkt bu arada. Ha, öldük. Bir tane de şuna koyduk. Çok güzel. Hemen buradan bir de. Ya, geldim oğlum. Güzel. Burayı yine pushlayıp buradan uzayabiliriz ya. Çok bu adamla uğraşmamıza gerek yok arkadaşlar. Talon oynarken mid lane'de böyle çok bağlı kalmanıza gerek yok. Farmınıza dikkat ederek lane'den çıkmanızı tavsiye ederim. Yani jungle'ları, camp'ini alırken yakalarsınız çok güçlü oluyorsunuz. Ben bottan bir skor alacağım her türlü. Bir asist ya kill. Ne çıkarsa. Kill çıkacak yüksek ihtimalle. Bunu da alacağım. Bekletiyorum. İpnelik değil mi? Bekleyeceksin abi. Bu devirde böyle rol oynanıyor.
Ultimiz var ama gene manamız yetmeyecek. Tam komboya, o yüzden pushlayıp base atarız yüksek ihtimalle. Bir ara mana veren de alıyordum arkadaşlar Talon'a bu arada. Çok güçlü geliyordu o sıra. Hala güçlü oluyor olabilir. Bayağıdır almıyorum. Yani çünkü skill setleriyle damage attığı için güzel oluyor. Tabii de ekstra mana da veriyor. Şimdi Diana bizi görmüş müdür? Görmediyse burada bekleyeceğim onu. Şu durum da var. Tam komboma yetecek kadar manam olacak o geldiğinde. O abisiyle beraber geldi. Görmüşler normal. Burada hata yaptık. Neyse sorun yok. Çok güçlüyüz. Şu an cidden çok güçlüyüz. Şuradan bir tane de şunu alalım. Ne oluyor burada şu an? Yuumi burada. İki kişi burada teleport attı bota bu arada. Aurora da attı. Bunu keseceğim arkadaşlar. Tertemiz bir killimizi alalım şuradan. Diana red'in varsa seni burada keseceğim ama kanka. Diyeceğim red'in yokmuş. Zeke gidelim. Canımız az ama keseriz herhalde onunla beraber. Da beni öldürebilir ya. Tamam. Oğlum vur şuna. Tanklasa direkt auto atsak aslında yani. Master'sın kanka. Gireceğim oraya. W açacaksın, ben keseceğim Sonic'lerde. Murat'a bak. Yani öldürdü en azından. Tamam, bu da öldü de midden bayağı kuleye vurdular ya. Bedava öldük az önce ya. Onlar aldı onu. Kaçma skillini atarsa eğer Aurora flash tek atabiliriz ona. Orada fight dönüyor. O gidiyor, ben gitmeyeceğim. Şimdi gidiyorum. Bu arada W flash animasyon iptali de var arkadaşlar. Animasyon iptali mi deniyordu, ne deniyordu? W flash var. Flash W değil, W flash atarsanız eğer Talon'da çok okey. Ama ulti flash'ı yok. Onu da söyleyeyim. Yani canımız full diye gelse de bizi kesemez. Da kesebilir. İtemleri varmış baya. Ama on bir levelim ya. Zor. Shaco da bu tarafta. O yüzden burayı da böyle pushlayıp base'e atalım. Hatta bota tıklayalım. Ultimiz geliyor. Master gitti. Atmayacağım base.
Ne oluyor oğlum orada? Nasıl yapıyorsunuz onu? İyi mi killini aldık? Bu da iyi. Hatta burayı da pushlayacağım. Ben mail atıyorum ya. Hydra bitti. Buradan mail'e tıklayalım. Kuleye vermek istemiyorum. İlk kule bile daha kule düşmemiş hiç. Onu vermeyelim. Tarayıcımızı da aldık. Çıktık buradan. Diana bu arada alameti alıyor. Ona da yetişebiliriz belki. Almıyormuş. Ha, bunu alıyormuş. Bak. Char bir duruyor ya. Neden durdu az önce? İsteyerek yapmadım. Damage'i gördünüz bu arada arkadaşlar, değil mi? Dakikada on beş. Full can Diana'yı patlattık. Master sadece Q attı adama. Evet, o da güzel vuruyor. Beklemiyordum bu damage'i. Gene bok gibi öldük arkadaşlar. Yasuo için uyumu var. Şimdi bir daha ona gidip kesmeye çalışırsam yüksek ihtimalle exhaust basacaklar bu sefer de. Bir türlü de öyle öleceğiz. Ben midi alabiliriz galiba şu an. Şu an. Ulan o kulenin canı biraz daha olsa. Yasuo'nun tanklık ne peki kanka böyle? Serpent alacağım. <clears throat> Hatta şu an alabilirim ya. Serpent alacağım çünkü tek sıkıntı galiba Yasuo. Yuumi artı onun kendi kalkanı. Çok eğlenceli değil. beş kişi bot side'e veriyoruz. Belki Diana'yı yakalarız biliyorsun değil mi? Bunu kesemeyiz ki seninle. Yani net ölürüz herhalde. Keser miyiz? Oğlum o ne la? O flash'ı nasıl atıyorsun? Drake alıyorlar yüksek ihtimalle. Ama almış bile olabilirler. Ha, Diana da yeni geliyor. Yok, çıkmaz. Diana'sı var bir de. Ben bota gidiyorum. Ultim de gelecek. Geri gelirse de çok sıkıntı yaşamayız. Farm yapmayı bırakmıyoruz. Bize kim gelecek? Aurora gelecek yüksek ihtimalle.
Diana da inecek şimdi Tristana geldi diye. Ben burada duracağım ya. Yine alıyorum riski ya Soyla Yuumi'nin de gelmesine rağmen. Buradan birinin geçeceğini düş. Aha. Oğlum hepsi midde, oyun bitiyor midden. Neyse keser miyiz acaba? Çıktılar. Aha. Hadi de biraz itelim. Şanssız. Neşi verdik. Diana da tek atıyor. Çok tatlı. Burada hemen base atacağım. Bunlar abi fena oynuyor lan bu. Karşıdaki herkes iyi. Beraber oynuyorlar garip bir şekilde. Bariyere de almak lazım aslında. Bunu kes. Bunu da kes. Neş alabiliriz. Master da geliyor değil mi? Diana yaşıyor ama. Burada pentam veriyoruz adama. Golemleri alacağım ya. Tabii Diana almadıysam. Almış. Base'i koyalım. Bariyeri almak lazım. Zac artı Yuumi'nin kaçma pasifi var. O yüzden galiba son item bariyeri alacağım. Ama can vereninden mi alsam acaba diye düşünüyorum şu an. Ama bu şey Zac için de iyi olur. Can vereninden alacağım galiba ya. Yoğunluğumuz yok. Aha. Çok mu kötü bura? Kötü kalıyormuşuz. Bedavaya verdik. Neşimiz var aslında biz. Ya Tristana bottan gidiyor.
Bayağı yakındı. Bayağı yakındı. Ter mi acaba? Bir gibi ya. Ultim var. Bunu kesip ölebilirim. O da bizi de, bizi kesebilir aslında. İyice. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok anlatamadım dediğim gibi. Kusura bakmayın ancak güzel oyun oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Belanız.